TYT tayfam, hazır mısınız? Türkiye'nin en büyük tarih kanalı Sosyal Kare ile tarihi fullemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir kampa başlıyoruz arkadaşlar. Bilgi Sarmalı Yayınları Yıldızlar Yarışıyor serisi 25'li branş denemesinin tarih sorularını bu kanalda beraber çözeceğiz ve TYT tarihi birlikte fulleyeceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi gelin artık başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci denememizle başlıyoruz. Bakın en baştan bir uyarıda bulunayım. Bu deneme tam ÖSYM ayarında bir deneme olmuş. O yüzden her bir soruyu dikkatlice dinlemenizi ve ara ara da not almanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hadi gelin birinci soruya bakalım. Şimdi diyor ki Türk tarihini değiştiren bir keşif haberi vermiş bizlere. Kazakistan'da 3400 yıllık bir piramit bulunmuş. Diyor ki Kazakistan Cumhuriyeti Milli Müzesi'nde Doktor Eyvar Kasanali piramit üzerinde yapılan karbon 14 analizlerin sonucuna göre yapının milattan önce 14 ile milattan önce 12. yüzyıllar arasına tarihlerini ifade etmiştir diyor. Kasanali ayrıca piramitte yer alan mezar odasında antik süslemelere seramik kaplar, tunç ve altından yapılmış bir ok ucunun bulunduğunu, mezarın Türklerin atalarına ait Andronova kültürüne son dönemlerinde yaşamış bir hükümdara ait olduğunu belirtmiş. Diyor ki bu haberi dikkate aldığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Gelin bakalım. Şimdi A'da diyor ki piramit bölgede yaşayanların madencilik ve mimari alanda gelişmiş olduğunu göstermektedir diyor. Baktığınız zaman burada seramik kaplar yapmışsa, tunç yapmışlarsa, altını falan işlemişlerse demek ki madencilik alanında gelişmişler ve çalışmalar yapmışlardır. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Şimdi B'ye bakalım. Eserin incelenmesinde kimya biliminin verilerinden de faydalanılmıştır diyor. Buna da ulaşabiliyoruz. Hocam nereden? Bakın burada diyor ki karbon 14 analizlerine göre işte şu kadar bin yıllık bir geçmişe sahiptir diyor. O zaman burada da kimyanın var olduğunu gördüğümüz için B seçeneğini de eliyoruz. C şıkkına bakalım. Orta Asya'daki ilk medeniyetlerde yazılı hukuk anlayışı gelişmiştir diyor. Arkadaşlar haberde yazılı kaynaklarından falan bahsetmiyor. Yani yazıyla alakalı herhangi bir çıkarımda bulunabileceğimiz bir bilgi vermemiş bizlere. O yüzden zaten cevabımıza C seçeneğine ulaştık. Ama diğer şıklara da bakalım. Andronova kültüründe yaşayan insanlarda ahiret inancı vardır. Bakın zaten Andronova diye belirtmiş. Hocam ahiret inancını nereden anlıyoruz? Bakın burada diyor ki mezar odaları varmış. Oda şeklinde mezarları varsa demek ki ahiret anlayışları da vardır bu adamların. O yüzden eliyoruz.
E şıkkına baktığımızda piramit Orta Asya Türk kültürü hakkında bilgi edinmemizi sağlamıştır. Evet, piramite baktığımızda o dönem o coğrafyası hakkında bize detaylı bilgiler vermiştir ve o dönemki insanlar hakkında yorum yapmamızı kolaylaştırmıştır. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. Şimdi diyor ki İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet Venedik Cumhuriyeti ile bir anlaşma imzalamış ve bu anlaşma ile doğudaki kolonileri güvence altına alan Venedik, Papa öncülüğünde gerçekleştiren toplantılara katılmamış ve Osmanlı aleyhine yönelik faaliyetlerde yer almamış. Karadeniz ve Ege'deki Ceneviz kolonileri de haraç ödemeye razı olarak Osmanlı Devleti ile anlaşmışlardır diyor. Fatih Sultan Mehmet'in izlediği bu siyasetin temel amacı aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Diyor ki Osmanlı Devleti'ne karşı oluşabilecek Haçlı ittifakını engellemek. Bakın aradığımız cevabı A şıkkında bulduk. Bakın normalde bu Cenevizler'de, Venedikler'de Hristiyan devletler değil mi? Evet. Normalde Hristiyanlar bu dönemde ne yapıyor? Bir araya geliyorlar. Haçlı birliklerini oluşturuyorlar ve Osmanlı Devleti'ne defalarca defalarca saldırıyorlardı. Bakın Fatih'in buradaki amacı şu. Venedik'le Ceneviz'le ayrı ayrı anlaşmalar yaparak onların birlikte olmalarını, ittifak kurmalarını, birbirlerine yanaşmalarının önüne geçmeye çalışıyor ki böylelikle Haçlı ittifakını oluşturamayacaklar. Bakın başarılı da olmuş. Zaten bu amacı doğrultusunda Papa öncülüğündeki toplantılara katılmamış. Zaten Haçlı ittifakların öncüsü Papa'ydı. Demek ki Osmanlı Devleti'ne karşı oluşabilecek Haçlı ittifaklarını engellemeye çalışmıştır ki büyük ölçüde de engellemiştir diyebiliriz. Diğer şıklara da bakalım. Osmanlı Devleti'nin Avrupa hukukundan faydalanmasını sağlamak. Bu dönem Avrupa hukukuyla bizim alakamız yok arkadaşlar. Eliyoruz. Şimdi C şıkkına baktığımızda yabancı tüccarların Osmanlı topraklarında istedikleri gibi ticaret yapmalarının önünü açmak. Bu bizim için kötü bir şey olurdu. Neden kötü bir şey yapsın ki? O yüzden C şıkkını eliyoruz. D şıkkına baktığımızda yabancı devletlere tanınan kapitülasyonları tamamen kaldırmak. Kapitülasyonlar ilerleyen dönemlerde kaldırılacak. O yüzden onu da eliyoruz. Venedik ve Ceneviz devletlerin askeri gücünden faydalanmak. Onların askeri gücünü istemiyoruz arkadaşlar. Sadece bir olmasınlar, birlikte olmasınlar, ittifak kurmasınlar istiyoruz. O yüzden E seçeneğini de eleyebiliriz. O halde cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi de gelelim 3. sorumuza. Arkadaşlar 3. soruda bize bir harita verilmiş. Süveyş kanalının açılması ile İngiltere ve Hindistan arasında kurulan deniz yolunu gösteren bir harita varmış. Şimdi diyor ki İngiltere gemileri Ümitburnu üzerinden Hindistan'a ulaşmak için 10.680 mil yol almak durumundaydı. Süveyş kanalını kullanarak Hindistan'a ulaşmak için ise 6.623 mil yol almaları yeterli olmaya başlamış. Ve diyor ki bu bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor.
Şimdi arkadaşlar eskiden Süveyş kanalı yokken ta Ümitburnu'nu dolanaraktan upuzun bir yol gidiyormuş. Haliyle zaman kaybı var, para kaybı var. Öyle değil mi? Şimdi Süveyş kanalının açılmasıyla beraber artık kestirmeden daha kısa yoldan ticaretini gerçekleştirebiliyormuş. Şimdi bakalım, kapitülasyon anlaşmaları iptal edilmiştir. Bakın Süveyş kanalını kullanması kapitülasyonları iptal etmeye gereğini doğurmaz. Kapitülasyonlar ekonomik ayrıcalıklar, imtiyazlardı. Böyle bir durum söz konusu değildir. Şimdi B şıkkına bakalım. Akdeniz limanları önem kazanmıştır. İşte aradığımız cevabı B şıkkında bulduk. Hocam neden Akdeniz önem kazandı? Şimdi eskiden Akdeniz'e uğramadan ta okyanustan dolanıp Ümitburnu'ndan, Afrika'nın güneyinden dolanıyorlardı. Haliyle artık nereden geliyorlar? Bakın artık Akdeniz'i kullanaraktan ilerlemişler. O halde Akdeniz'i kullanıyorsan, Akdeniz limanlarından geçiyorsan haliyle Akdeniz limanları önemini artırmıştır diyebiliriz. C şıkkına bakalım. Almanya Osmanlı İttifakı kurulmuştur. Almanya ile alakalı bir durum zaten yok. Osmanlı donanmasında modernleşme süreci başlamıştır diyor. Böyle bir durumu da sadece haritadan çıkarmamız mümkün değil. Boğazlar uluslararası ticareti açılmıştır. Boğazlardan da bahsetmemiş arkadaşlar. O halde aradığımız cevap neymiş? B seçeneği olacak. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Mustafa Kemal'e Anadolu'nun dört bir tarafından gönderilen telgraflarda vatanın kurtuluşu için mücadele edilmesi gerektiği vurgulanıyordu. Mustafa Kemal de bu telgraflar ile işte ben milletimizin bu haklı talebi üzerine Amasya Tamimi yani Amasya Genelgesi ile bu milli çağrıya yanıt verdim. Ve dedim ki istiklali millimiz uğrunda bütün mevcudiyetimle çalışacağımı temin ederim. Bu kutsal emel uğrunda milletle beraber nihayete kadar çalışacağıma mukaddesatım namına söz veririm demiştir. Bu bilgilere göre milli mücadelenin temel niteliğiyle ilgili en doğru değerlendirme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Atatürk Amasya Genelgesi'ni neden yaptığını, bu yolda neden çalışmalar yaptığını söylemiş. Neden? Bağımsızlığımız için ve halktan gelen taleplere cevap vermek için böyle bir adım attığını söylemiş bizlere. Şimdi A şıkkına bakalım. Rejimi değiştirme amacındadır diyor. Atatürk rejimi değiştirmek için Amasya Genelgesi'ni yayınlamamıştır. Ya da bu Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık sürecini başlatmamıştır. B şıkkına baktığımızda İstanbul hükümeti ile işbirliği yapma gibi zaten hiçbir dönem niyeti olmamıştır. O yüzden eliyoruz. Wilson ilkelerine karşı mücadele vermiştir. Wilson'la karşı burada herhangi bir hamleden bahsetmiyor. O yüzden eleyebiliriz. D şıkkına baktığımızda milletin haklı talepleri doğrultusunda başlamıştır diyor. İşte aradığımız cevap D seçeneği. Bakın zaten burada diyor ki milletimizin bu haklı talebi üzerine yaptım diyor. Ve bu uğurda çalışacağıma söz veriyorum. Bağımsızlığımız için mücadele vereceğime ve milletimi mahcup etmeyeceğime söz veriyorum diyor. O halde aradığımız cevap D seçeneği. E şıkkına bakalım.
Almanya ve Sovyet Rusya'nın desteğiyle kazanılmıştır diyor. Şimdi Almanya ve Sovyet Rusya'nın adı bile geçmemiş. O yüzden E seçeneğini de eliyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Ve şimdi de gelelim bugünkü denemenin son sorusu olan 5. sorumuza. 1934 tarihli soyadı kanunu bireylerin bağlı bulunduğu aileyi işaret etmenin yanı sıra toplum içerisindeki konumunu güçlendirme açısından da önem taşımaktadır. Bu kanunla birlikte ünvan ve lakaplar kaldırılmış, halkçılık, laiklik ve inkılapçılık ilkelerinin sosyal hayattaki etkisi güçlendirilmiştir diyor. Bu inkılapların aşağıdakilerden hangisine zemin hazırladığı söylenilemez diyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda eşitlikçi toplum yapısının oluşmasını sağlamıştır. Çünkü lakaplar kaldırılmış, üstünlük bildirilen ünvanlar kaldırılmış ve herkes eşit soy isimleri almaya başlamıştır. O yüzden A'yı eliyoruz. Şimdi B şıkkına baktığımızda bürokratik işlerde karışıklıkların engellenmesine. Evet, soyadı kanunuyla beraber artık resmi işlerde, devlet işlerindeki karışıklıkların önüne geçmiş oldular. O yüzden B seçeneğine de ulaşabiliyoruz. C şıkkına baktığımızda dini tercihlerin devlet kontrolünde olması diyor. Yanlış olan seçenek bu arkadaşlar. Şimdi soyadı kanununun din ile alakası yoktur zaten. Bir kere dini tercihlerin devlet kontrolünde olması laik devlet anlayışına da aykırıdır. Yani zaten C seçeneği komple yanlış bir seçenektir. O yüzden cevabımız C olacak. Diğerlerine bakalım. Çağdaş toplum yapısı için soyadı kanunu gerekliydi. O yüzden eleyebiliriz. Kamusal alanda fırsat eşitliğinin sağlanması zaten soyadı kanunu eşitliği sağlama yönelik bir adımdı. O yüzden E seçeneğini de eleyebiliriz arkadaşlar. O halde doğru cevabımız C seçeneği. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle Yıldızlar Yarışıyor kitabının birinci denemesini de beraber çözmüş olduk. Gördüğünüz gibi sorular tam ÖSYM ayarında. O yüzden yeni videoları takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.
Evet değerli arkadaşlarım, şimdi Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor adlı 25'li TYT denemelerinin çözümlerini yapacağız. Arkadaşlarım deneme 1'in çözümlerine geçeceğim ama öncesinde bir ricam var. Lütfen sorular önünüze geldiğinde soruyu durdurun, kendi çözümünüzü yapın, cevabınızı işaretleyin, ondan sonra çözümleri izleyin ki yaptığımız çalışma daha faydalı olsun. Evet, hazırsanız deneme 1'in ilk sorusuyla başlayalım. Sorumuz şöyle sorulmuş. Diyor ki, doğal koşulların benzer olduğu bölgelerde insanların yaşam koşulları da birbirine benzerlik gösterir.
Buna göre haritada numaralandırılarak verilen bölgelerin hangilerinde insanların yaşam koşullarının daha fazla benzer olması beklenir? Şimdi arkadaşlarım doğal koşullar deyince bizim aklımıza evvela iklim, yer şekilleri ve su kaynakları gelir. Haritaya bakıyorum, 1 numaralı yer Brezilya'da Amazon Havzası'nın olduğu yer, orada ekvator iklim var. 2 numaralı yer Orta Afrika'da Kongo Havzası'nın olduğu yer, orada da ekvator iklim var. Yani 1 ve 2'de ekvator iklim görülüyor. Madem ki bunların iklimleri aynı, sıcaklıkları aynıdır, yağışları aynıdır, bitki örtüsü aynıdır, toprak türü aynıdır. Yer şekilleri de birbirine çok benzerlik gösterdiği için insanların yaşam koşulları birbirine benzerlik gösterir. Yani cevabımız 1 ve 2 diyebiliriz. 3 numaralı yer Alp Dağları'nın olduğu yer. Avrupa'nın iç kısımlarını taramışız. Hem dağlık hem de iklim karasal. 4 numaralı yer ise muson iklimi. Yazın manyak yağış alıyor ama kışın çok fazla yağış almıyor. Dolayısıyla bunların doğal koşulları birbirine çok fazla benzemediği için insanların yaşam koşulları birbirine benzemez. Cevabımız bu durumda nedir? 1, 2 diyoruz. Bir kez daha söylüyorum. İklim koşullarının benzer olduğu yerlerde insanların yaşam koşulları da birbirine benzerlik gösterir. O yüzden cevabımız A şıkkı diyoruz ve bir diğer soruya geçiyoruz. Arkadaşlarım bu sorumuz kolay gömlek giymiş zor bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada Türkiye'nin çevresinde yer alan levhalar ve bu levhalara ait hareket yönleri gösterilmiştir. Buna göre Arabistan levhasının kuzeye doğru hareket etmesi Anadolu levhasının hangi yöne hareket etmesine neden olmaktadır? Şimdi arkadaşlarım Arap levhası Türkiye'nin güneyinde ve kuzeye doğru hareket edince ne olur? Doğu Anadolu baskıya uğrar. Doğu Anadolu baskıya uğrayınca Arap Yarımadası buraya doğru sokulur ve şu fay hatları boyunca Anadolu'yu batıya doğru kaydırır. Dedim ya, kolay gömlek giymiş zor bir soru. Bir kez daha söylüyorum. Arap levhası kuzeye doğru hareket edince Doğu Anadolu sıkışır. Dolayısıyla Arap levhası buraya doğru sokuluyor ve Anadolu levhasını şu fay hatları boyunca batıya doğru itiyor. Bu da ekstrem büyük depremlerin ortaya çıkmasına neden oluyor 6 Şubat'ta olduğu gibi. Cevabımız bu durumda ne olacak? B şıkkı diyoruz. Bu sorumuz yerleşme türleriyle ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Kırsal kesimde toplu yerleşmelerin yoğun olduğu yöreler için yargılardan hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlarım bir yerleşim merkezindeki konutların dağılış düzenine biz dokularına göre yerleşmeler diyoruz. Dokularına göre yerleşmeleri de kendi içerisinde iki gruba ayırıyoruz. Su kaynaklarının az, arazinin düz olduğu yerlerde toplu yerleşmeler görülür. İç Anadolu'da, Güneydoğu'da olduğu gibi. Su kaynaklarının fazla, arazinin dağlık olduğu yerlerde ise dağınık yerleşmeler görülür. Yani toplu yerleşmelerin olduğu yerlerde su kaynakları az, arazi düzdür. Şimdi bu mantıkla şıklara bakalım. Bir de diyor ki genel olarak ahşap evler yaygındır. Hayır, toplu yerleşmelerin olduğu yerlerde iklim kuraktır. Evlerin yapı malzemesi olarak daha çok toprak yani kerpiç kullanılır. Ahşap evler dağınık yerleşmelerin olduğu Karadeniz'de yaygındır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İkiye bakıyorum, yağış rejimi düzenli. Yağış rejimi düzenli olduğu yerlerde dağınık yerleşmeler görülür. Toplu yerleşmeler kurak bölgelerde, İç Anadolu, Güneydoğu'da olduğu gibi. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Üçe bakıyorum, su kaynakları sınırlıdır. Evet, toplu yerleşmelerin olduğu yerlerde su kaynakları az, arazi düzdür demiştik. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Dörde bakıyorum, konutlar ve eklentileri birbirine yakındır. Evet, evler daha çok birbirine yakındır. O yüzden zaten toplu yerleşme diyoruz. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Bize yanlış olanları sorduğuna göre cevabımız 1 ve 2 yani A şıkkı diyoruz ve bir diğer soruya geçiyoruz.
Bu sorumuzda bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılan alanların hangileri seyrek nüfuslu bölgeler arasında yer alır? Bakalım bir numaralı yer Brezilya'da Amazon Havzası'nın olduğu yer, yani ekvator üzerinde. Burada yüksek sıcaklık, rutubet ve nem fazla olduğu için nüfus ve yerleşmeler azdır. 2'ye bakıyorum, Kuzey Afrika'da Büyük Sahra Çölü'nün olduğu yer ve orada su yok, dolayısıyla hayat yok, yani nüfus ve yerleşmeler azdır. Fakat 4 numaralı yer Amerika'nın doğusu, Appalaç Dağları, Göller Yöresi diye tanımladığımız yer. Orada sanayi, ticaret fazla, nüfusun en fazla olduğu yer. 5 numaralı yer Batı Avrupa kıyıları, İngiltere, Fransa, Almanya'nın olduğu yer, sanayi, nüfus fazla. 3 numaralı yer zaten dünyada nüfusun en fazla olduğu yer. Hangisi seyrek nüfuslu bölgeler arasında? 1 ve 2. Cevabımız da bu durumda nedir? A şıkkı diyoruz. Evet, sıra geldi deneme 1'in son sorusuna. Sorumuz afetlerle ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Meydana gelebilecek afetlerin yol açabileceği zararı en aza indirebilmek amacıyla afet öncesinde çeşitli teknolojiler kullanılarak belirli kurumlar tarafından yayınlanan mesaj veya bildirilerdir. Örneğin önlenmesi mümkün olmayan tsunami gibi afetlerde dalgaların kıyıya ulaşma zamanı bilinmektedir. Bu durumda dalgalardan zarar görebilecek bölgeler bilgilendirildiğinden gerekli tedbirleri alacaktır. Paragrafta söz konusu edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlarım, afet öncesinde kurum ve kuruluşlar tarafından yapılan bildiriler dediğine göre cevabımız ne olacak? Erken uyarı sistemi olacak. Peki neden afet yönetimi olamaz? Çünkü afet yönetimi afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasında yapılacak olayların tamamını kapsar. Dolayısıyla bunu eliyorum. Coğrafi bilgi sistemi uzaktan algılama daha çok erken uyarı sisteminde kullanılan araçlardır. O yüzden bunları da almıyorum. Doğal afetten bahsedilmemiş, afet öncesindeki uyarılardan bahsedilmiş. Dolayısıyla doğal afeti de almıyorum. Cevabımız bu durumda nedir? D şıkkı diyoruz. Arkadaşlarım, bu erken uyarı sistemi özellikle klimatolojik afetler ve tsunami'de birçok ülkede can ve mal kayıplarının azalmasına yol açar. O yüzden de önem arz eder diyoruz. Cevabımız D şıkkı diyoruz ve böylece Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor adlı 25'li TYT denemesinin birincisinin çözümlerini bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bu arada kaç net çıkardığında yorumlara yazarsan sevinirim. Bir sonraki denemede görüşürüz.
Yeni bir proje, yeni bir kamp, yeni bir heyecana, yani felsefe atölyesine hoş geldiniz efendim. Değerli arkadaşım, sosyal bilimler branş denemesiyle karşınızdayım. Sizin için daha önce konu anlatımı kampı yapmıştık. Daha sonra soru çözüm kampı yaptık. Peki aradaki bağlantıyı sağlaması gereken şey neydi? Denemenin kendisiydi. Yani öğrendiklerimizin provasını yapmalıydık. Öğrendiğimizi pratiğe dökmeliydik. Tam bu noktada imdadımıza Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor 25'li Sosyal Bilimler denemesi yetişti. Baştan söyleyelim, sorular mükemmel. Yazarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bilgi Sarmal Yayınları'na böyle bir imkan bize sağladığı için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Proje sıradan değil. Projede sadece ben yokum. Coğrafyada Yavuz Tuna, tarihte Sosyal Kale, felsefede de ben Deniz varız. Yani bu denemeye, bu projeye inanıyoruz. Çok güzel çözümler olacağını düşünüyorum. Hadi gelin ilk denemeyle başlayalım ve 5'te 5 yapalım hocam.
Denememizin ilk sorusuna baktığımızda verilen bir açıklama var ve bu açıklamadan hareketle aşağıdaki iddialardan hangisi desteklenmektedir diye sormuş. Parçaya baktığımızda ise her devletin yasalarına yurttaşlarının saygı göstermesini sağlamaya muktedir olmak zorunda olduğunu söylüyor. Muktedir nedir hocam? Çünkü cevap burada saklıdır. Muktedir güçtür. Güce sahip olmadır. Eğer devlet güce sahipse yaptırım yapabilir. Eğer güce sahipse insanlar, yurttaşlar ona saygı duyabilir. Bak devamında zaten bunu vurgulayacak. Diyor ki böyle bir devletin kendisine itaat edilmesini sağlayan güce sahip olmasının zorunluluğu görülmektedir. Devlet güce sahip olmak zorundadır. Muktedir olmak zorundadır ki yaptırım yapabilsin. Yani insanlar üzerinde bir yetkisi, bir saygınlığı olabilsin hocam. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkına baktığımızda diyor ki devlet genel iradeyi yansıtmalıdır. Bence de yansıtmalıdır. O halde A şıkkını işaretleyeyim mi? Hayır. Açıklamada var mı ona bakacaksın. Güzel arkadaşım. Ele gitsin. B şıkkına bakalım. Yönetimde çoğunluğun faydası esas alınmalıdır. Herhangi bir faydadan bahsedildi mi? Hayır hocam. Peki C şıkkına bakıyorum. Devlet herkesin mutluluğunu desteklemelidir. Ah keşke bu olsa. Hocam çok tatlı bir şıkmış. İşaretleyelim mi? Sakın sakın bunu yapmıyorsun. Ele gitsin. Peki D şıkkına bakalım. Ortak iyiden hiç bahsettik mi? Ortak iyi devletin yönetiminin esası olmalıdır dedik mi? Demediniz hocam. Ama güç dedik. Yani dedik ki güç otoritenin hakikatidir. Güç otoritenin göstergesidir. Yegane yoludur hocam. O halde cevap E şıkkı mıdır? E şıkkıdır. Ne yapalım? 12. sorumuza geçelim. 12. sorumuzu ekrana aldık canlar. Bakalım sorumuz neyle ilgiliymiş? Baktığımızda Sartre'la ilgili. Sartre'ın modern çağın insanına bir seslenişi var. Burada verdiği mesajı bize sormuş. Sevgili arkadaşım, Sartre'ı gördüğün her yerde aklına gelmesi gerekeni ben söyleyeyim, sonra parçaya bakarız. Belki söylediğim şeyle ilgili olmayabilir ama Sartre'ın temel felsefesi budur. Nedir hocam? Varoluş özden önce gelir. İlk başta var oluruz, kendi özümüzü de kendi eylemlerimizle yeniden yeniden var ederiz. Şimdi bakalım modern çağın insanına nasıl seslenmiş, nasıl bir mesaj vermiş? Diyor ki modern çağın insanı, gerçi çok şey kazandın ama her şeyi yitirmek tehlikesi içindesin. Bütün evreni ele geçirme sevinci içerisindesin ama kendi kendini yitirmek üzeresin. Dev tekniğin içinde kendi kendine verimli bir güçlenme aracı elde ettin ama kendini güçlendiremedin. Atomun sırrını çözdün ama kendine yabancı oldun. Modern çağın insanı. Senin çok şeyini aldılar ama bir tanesini, bir tanesini almasına izin verme diyor. Kendi gerçek varoluşunu almalarına izin verme.
Yaşamını yeniden kendi eline al, kolektif yaşamanın yürüyen şeridi üzerinde bir paket gibi bırakılmaya razı olma. Kendi yaşamına kendin biçim ver. Yani az önce belirttiğimiz ilkesine uygun bir parça olmuş mu? Kesinlikle olmuş hocam. Nasıl olmuş? Diyor ki ilk başta var oluruz, kendi eylemlerimizde yeniden yeniden kendimizi var ederiz. Lütfen o tekniğin, o teknolojinin, o gelişmişliğin, o barbarlığın bunu elinden almasına izin verme. Kendi eylemlerinle kendini yarat diyor. Çok güzel bir soru değil mi ya? Bakalım şimdi. A şıkkı, varoluş hiçbir zaman hazır değildir. İnsan kendi kararlarını alır, seçimlerini yapar ve kendini yeniden sentezler, yani yeniden var eder hocam. Cevap net olarak A şıkkıdır. Peki neden B şıkkı değil? İnsan toplumsal değerlerin yarattığı ilkelerin dışına çıkmazsa asıl varoluşsal sürecin gerçekleri. Hayır, toplumsal değerlerin dışına çıkacak, kendi eylemleriyle kendini var edecek ki var olabilsin hocam. Ele gitsin. Peki kendi gerçeğiyle yüzleşmek insanı değerlerinden uzaklaş. Hayır, kendi değerin, daha doğrusu kendi varoluşunla yüzleşeceksin ki kendi değerini kendini yaratabilesin. Yüzleşmediğimiz için sorun o zaten. Ele gitsin. Peki devam edelim. Tüm insanların sorumluluğunu hisseden insan kendi seçimlerinden ödün vermelidir, vermemelidir diyor. Tek bir şey kaldı elimizde, o da kendi varoluşumuz, ona sakın izin verme diyor hocam. Peki seçimlerimizde toplumsal kurallar göz önünde bulundurulmalı mıdır? Hocam diyor ki kolektif yaşama, yani toplumsal yaşama boyun eğme diyor. Dolayısıyla bunu deleriz. Cevap net olarak A şıkkıdır diyelim. 13. soruyu ekrana getirelim. 13. sorudayız. Bu sorumuz John Locke'la ilgili bir soru. Bize sorulan şey John Locke'ın İnsan Zihni Üzerine Bir Deneme adlı eserinden alınan bu parçada aşağıdaki fikirlerden hangisine karşı çıkılmıştır? Öncelikle John Locke'ın fikrini biliyor muyuz? Kendimize bunu soralım. Değerli arkadaşım, John Locke'ı gördüğümüz her yerde aklımıza gelmesi gereken şeyi yazalım. Boş levha aklımıza gelecek. Yani ona göre insan doğuştan hiçbir bilgiyi getirmez. Doğuştan bir sayfa gibi, bir levha gibi dünyaya gelir. Daha sonra dünyayı deneyimledikçe, duyumsadıkça o levha dolmaya başlar hocam. Şimdi bakabiliriz parçamıza. Diyor ki ne kadar özen gösterilse de bebekler dünyaya geldiklerinde çevrelerini saran çeşitli ve sürekli biçimlerde etkileri altına girdikleri cisimlerin zihinlerde bıraktığı izlenimlerden kurtulamazlar. Işık ve renkler, sesler ve dokunulu nitelikler çocukların duyumlarını uyarma ve zihinlerine girmede etkindir.
Fakat bir çocuk yetişkin olana dek siyah ve beyaz dışında hiçbir şey göremeyeceği bir yere kapatılsa bir istiridye ya da ananasın tadını hiç yemediği için bilemeyeceği gibi kızıl ya da yeşil idelere de sahip olmaz. Yani doğuştan hiçbir bilgi sahibi değiliz. Biz hayatı deneyimledikçe, tadına baktıkça, kokladıkça öğreniyoruz. O halde karşı çıktığı şeyi bulalım. A şıkkı bilgi zihinde doğuştan mevcut mudur? Değildir. Bilgi sonradan öğrenilir. Cevap net olarak A şıkkıdır diyelim ve 14. sorumuza bakalım. 14. sorumuz sanat felsefesiyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey buna göre, yani bu açıklamaya göre modern sanatı anlamak için aşağıdakilerden hangisinin öneminden bahsedilmektedir? Parçaya baktığımızda modern sanatın geçmişe oranla çok daha geniş boyutlarda olmak üzere düşünce düzleminde algılanan bir sanat olduğu gerçeği de böyle sanırım bir daha aydınlığa kavuşuyor. Aslında buraya kadar bir giriş yapıldı hocam. Şimdi asıl söylenecek olan şeyler bundan sonra olmalı. Diyor ki dünyayı kendilerine göre yorumlama alışkanlığını edinemeyenlerin, kendilerini sürüye ve genel akışa bırakmayı yaşamak sananların artık her zamankinden çok daha fazla düşünceye seslenen bir sanattan etkilenmeleri düşünülebilir mi diyor. Sert bir şekilde bir eleştiri var. Kendilerini sürüye bırakanların, genel akışa bırakanların yaşamak dediği şey aslında bir yaşamak değil diyor. Burada bir eleştiri var. Burada sürünün dışından çıkması gereken insanlardan bahsediyor. Şimdi burada uyumdan hiç bahsettik mi? Hayır hocam. Bir simetri, bir düzenden bahsettik mi? Hayır hocam. Bir eleştiriden bahsettik. Kendini sürünün dışına çıkarabilen, kendini var eden, kendi sanat anlayışını yaratabilen bir insandan aslında bahsedecektik. O yüzden sorgulayıcılık var hocam. Özgünlük ve yaratıcılıktan da bahsetmedik. O yüzden cevap C şıkkıdır diyelim ve 15. sorumuza bakalım. 15. sorumuzu ekrana aldık. Biraz daha daraltalım ve başlayalım. Diyor ki bu metne göre felsefe aşağıdakilerden hangisiyle insan yaşamına katkıda bulunur? Parçaya baktığımızda diyor ki felsefe yapmayı gerektiren önemli nedenlerden biri de felsefenin meseleleri aydınlatmada, belli bir konuyla ilgili seçenekleri ayırt etmede ve doğruyu seçmede yardımcı olmasıdır. İnsan yaşamında gerçek olanla gerçek olmayanı, doğru olanla yanlış olanı, önemli olanla önemsiz olanı, arzu edilebilir olanla arzu edilemez olanı ayırt etmesi gerektiren birçok durumla ne yapar? İnsanoğlu karşılaşır. Bu gibi durumlarda felsefe ne yapacak? Yanlışı onaylamaktan, değersiz ve önemsiz olanla yetinmekten korunmayı sağlayacak hocam.
Çünkü bu koruma değişmez yanıtların körü körüne kabul edilmesiyle değil, varsayımların, ön yargıların, peşin kabullerin sıkı biçimde sorgulanmasıyla mümkün olacaktır. Felsefe daha ne yapsın diyorum. Maşallah doğruyla yanlışı, iyi ile kötüyü, değerli olanla değersiz olanı ayırt etmemizi sağlar. Yaşamda bize bir rehberlik yapar hocam. Şimdi bakalım, bilme ve anlama ihtiyacını karşılar mı? Gerçekten karşılar ama metne göre dediği için eliyorum. Çünkü bilme ve anlamaya vurgu yoktu. Peki değerlere yönelik eleştirel düşünme alışkanlığı kazandırır mı? Yani ön yargılara, varsayımlara, ondan sonra körü körüne kabul edilen doğrulara karşı eleştirel bir tutum sağlar mı? Ha işte sağlar hocam. Zaten burada net olarak belirtilmiş. Peki toplumsal ilişkilerde başarılı olmaktan bahsettik mi? Hayır hocam. Düşünsel bir özgünlük alanı oluşturur mu? Oluşturur. Düşünsel özgünlüğe vurgu var mı? Yok hocam. Kesinleşmiş çözümler sunar mı? Sunmaz. Felsefede kesinlik yok diyelim ve değerli arkadaşım ilk denememizi burada bitirelim. İkinci denemede görüşelim. Hoşça kalın.